Sert fiyatlamaları gördüğümüz bir günü yaşıyoruz. Küreselde Amerika tarafında gördüğümüz bir etki var. Tabii burada Borsa İstanbul tarafında da e, seyrin negatife döndüğü bir günü tamamlamak üzereyiz. Dünkü kazanımların hepsini geri vermiş, hatta daha fazlasını geri vermiş görünüyor. yüzde dördün üzerine çıktı bankacılık tarafındaki kayıplar. Ne diyorsun, nasıl yorumluyorsun? Ne kadar kalıcı hasar bırakır?
Ya aslında yani dün akşamdan bugüne, e, dün akşam da konuştuğumuz bir resesyon endişesi gelen P M I verileriyle vardı.
Hı hı.
Şimdi bugün açıklanan tarım dışı istihdam verisi de aslında e, belki hani normal şartlarda biraz daha faiz indirimi için Amerika'da e, piyasayı olumlu etkilediği durumlar oluyordu. Yani işsizliğin yükseldiği, işte tarım dışının beklentinin altında geldiği durumlarda.
Hı hı.
Ama bugün üst üste gelen, yani F E D toplantısı sonrası Powell'ın da e, çok fazla ekonomik aktivitede böyle yavaşlama eğilimi sinyali vermemesine rağmen bir kapı açması faiz indirimine. E, bu sefer o olumlu görüntü sanki e, o durgunluğun biraz daha hızlanarak mı geliyor algısını e, ve Amerika'daki aslında istihdam tarafında bozulmayı e, bence piyasalar çok da hoş karşılamadı diye düşünüyorum. E, dün e, aslında piyasalar kapanırken tahvile ve Amerikan dolarına gelen bir talep vardı ve bunun da risk e, algısındaki bozulmayla oluştuğunu görüyorduk.
Evet, doğru.
Bu sabah biz de V I X endeksi, işte korku endeksi dediğimiz S and P oynaklığını gösteren endekste de o yükselişi gördük.
Hı hı.
E, dolayısıyla şunu söyleyebilirim, yani bu gelen veriler biraz piyasanın durgunluk endişesiyle moralini bozduğunu ben düşünüyorum. Ya içeride ben e, hani borsanın tam da böyle bilanço döneminde düzeltme e, arifesi diyelim veya düzeltme sırasında olduğu bir döneme denk gelmesinin e, biraz sancılarını yaşıyoruz açıkçası. Yani daha çok borsa etkilenebilir bu gelişmelerden diye düşünüyorum. E, aşağıda bizim bir on bin, on bin iki yüz elli civarlarında bir destek bölgemiz var. E, önümüzdeki hafta her tarım dışı sonrasında olduğu gibi aslında biraz daha sınırlı bir veri akışı olacak. Dolayısıyla belki bu alana kadar bir geri çekilme sonrası e, gelebilecek bazı olumlu haber akışları diyelim. Çünkü orada da P M I verileri gelecek haftaya. E, belki bir toparlanmayı oradan görebiliriz. E, ama şeyi de konuşuyorduk hep, yani Ağustos ayı bilanço dönemi ve bir nadas dönemidir. E, bu da on bin on bir bin arasında geçecek gibi. Ya onun sanki e, net bir göstergesi var. Bankalarda satışlar var ama aynı zamanda genele yayılan bir satış dalgası da görüyoruz. Bu da tabii e, biraz daha endekste geri çekilmenin devamına işaret ediyor gibi duruyor açıkçası.
Peki, e, yani bu fiyatlamaları küreselde de baktığında hani e, çok iyi fiyatlamalar sırasında aşırı iyimser, kötümserliği de aşırı kötümser bir görünüm var mı sence?
Ee, aslında var diyebiliriz. Yani şimdi belki orada da kırılganlık e, bir noktada e, gerçekleşmiyor olsaydı ve şu an e, sadece bir veri üzerinden değerlendiriyor olsaydık piyasayı diyebilirim. Ama sanki yani son birkaç haftadır hep konuştuğumuz işte Amerikan seçimleri, e, burada değişen bazı aday profilleri, efendime söyleyeyim bilanço dönemindeki gitgelleri yaşayan yurt dışı piyasa, Japonya faiz arttırırken Çin'in faiz indirmesi, Kanada'nın faiz indirmesi, mesela dün yine İngiltere'nin sanki Avrupa gibi biraz da zoraki bir faiz indirimine gitmesi ve bu sinyaller piyasada e, biraz da acaba kontrolden çıkılabiliyor mu?
Hı hı. Evet.
Biraz tedirginlik mi var? Bir panik havası var merkez bankaları tarafında da e, şeyini yarattı, yani algısını yarattı. O açıdan yani yurt dışında hani endeksler üzerinden konuşursak orada yeni zirvelerin de e, belki Kasım sonrası gelmesi muhtemel olabilir. Eğer iyimser bir seçim sonrası senaryo olursa. Aksi takdirde birkaç aylık hem e, işte bu yavaşlamanın etkisi, hem bilançoların biraz kafaları karıştırması, hem de siyasi e, beklentilerin hemen Kasım ayında oluşması itibariyle e, bir süre orada da herhalde bir düzeltme etkisini görmeye devam edebiliriz. Bu arada e, tabii ki diğer ürünler diyelim, mesela dolar karşısındaki para birimleri, işte altın, gümüş gibi e, emtialarda yükselişler oldu.
Evet.
Ama bunların da özellikle altında realizasyonda görüyoruz. E, ben önümüzdeki hafta biraz daha dengelenme olacak kanaatindeyim. Yani tarım dışı biraz daha fazla bir e, baskı yapmış çok kısa sürede gibi gözüküyor piyasaya.